İyi günler arkadaşlar, ben Utku Eryılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da SAMSUN'DA ve TÜRKİYE'DE koronavirüs haberlerini ve en güncel ve en tarafsız haberleri sizlerle paylaşacağım. Önce bir haberlere bir göz atalım. Ne diyor? Vay vay vay. SAMSUN'DA canlı hayvan pazarları açılıyor. Koronavirüs sürecinde bakın işte SAMSUN'DA canlı hayvan pazarları açılıyormuş. SAMSUN'DA koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında kapatılan canlı hayvan pazarları normalleşme süresi içinde alınan tedbirlerle açılmış. SAMSUN'DA koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında kapatılan canlı hayvan pazarları normalleşme süresi içinde alınan tedbirlerle açılmış. Samsun İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam yaptığı yazılı açıklamada hayvan pazarlarında gerekli tüm tedbirlerin alındığını kaydetti. Patates kafalı. Nerede alınacak tedbirler ya? Zaten canlı hayvan pazarlarından bu koronavirüs çıkmadı mı? Nasıl alınacak tedbir ya? Hadi tedbirleri aldın diyelim, oraya yine Covid-19'lu birisi, yani gizli taşıyıcı olan birisi gitse ne olacak o zaman? Hiç düşünüyor musunuz bunları ya? Neyse, Sağlam 20 Mart'ta tedbirler kapsamında kapatılan hayvan pazarlarının bugün açıldığını belirterek salgınla ilgili bakanlığımızın öngördüğü tedbirler kapsamında hayvan pazarlarına hayvan giriş ve çıkışlarının ayrı ayrı noktalardan kontrollü bir şekilde yapılması, giriş ve çıkışta nakil araçların temizlik ve dezenfeksiyonu sağlanması, hayvan pazarına gelen kişilerin maske takması, el dezenfeksiyonlarının yapılması, ateşlerin ölçülmesi, yüksek ateşi, burun akıntısı, öksürüğü olanlarla maskesiz kişilerin pazarlara girişlerine izin verilmemesi gerekmektedir ifadelerine yer verdi. Yani öyle bir ifade, yani açıklama yapabilirsin ama nasıl uyulacak? Şimdi oraya o kadar önlemini aldın, tedbirini aldın diye yine COVID-19, gizli Covid-19'lu birisi gelirse ne olacak? Hiç bunu düşünmüyorlar. Hiç bunu düşündükleri yok. Geçelim bakalım.
Ulusal medyaya bakalım biraz da. Gerçi da ulusal medya, son dakika.com'da. Adana koronavirüs vaka haritası. Covid-19 Adana vaka yoğunluğu hangi bölgelerde? İlçe ilçe koronavirüs tablosu diyor. Adana'da son birkaç günde artan vaka sayısının ardından şehirde önlemler arttırılması gündeme geldi. Adana'da son bir haftada koronavirüs vakalarında artış olduğu için gün boyu camilerden vatandaşlar maske takmaları, bazı vatandaşların toplu taşıma araçlarında bile maske takmadığı görüldü. Camilerden uyarı yapılmış. Adana Valiliği kentte koronavirüs vakalarındaki artışın devam etmesi halinde ek tedbirler alınacağını bildirdi. Yeni tip koronavirüsün Türkiye'yi 11 Mart'tan itibaren etkisi altına almasının ardından bir dizi kısıtlamalar ve yasaklar getirildi. Bu yasak ve kısıtlamalar normal hayat adı altında maske, sosyal mesafe, el hijyen kuralına uyması ikazıyla 1 Haziran'dan sonra kaldırıldı. Tabii kaldırılması doğru mu tartışılmalı. Ancak bu kurallara uyulmadığı için Türkiye'de 14 Haziran rakamlarına göre virüs tespit edilen kişi sayısı 500'ü geçti. Adana'da da Türkiye'de olduğu gibi vaka sayısında artış gözlendiği için valilik tarafından gün boyu camilerden anons edilerek vatandaşların uyarılması ihtiyacı hissedildi. Arkadaş sen bunları kaldırdın, bilmiyor muydun ya bu vatandaşın uymayacağını? Biliyordun, neden kaldırıyorsun o zaman? Sokağa çıkma yasağı uygulasana ya. Yapacak bir şey yok. Çıkmayacaksın ya. Mümkün olduğunca sokağa çıkmayacaksın. Gerek olmadıkça sokağa çıkmayacaksın. Yani sokağa çıkman gerekiyorsa, işinin gereği ofise gitmen gerekiyorsa o zaman o maskeyi bir zahmet takacaksın yani. Başka yolu yok bunun. Şimdi biraz daha yerel haberlere bakalım Samsun gazetesine.
Samsun Haber'de demiş o şehirde 450 vaka çıktı diye. Normalleşme sürecine girilmesiyle birlikte son 14 gün içinde 450 kişi koronavirüse yakalandı diyor. Diyarbakır'da yeni normalleşme süreciyle birlikte son 14 gün içinde 450 kişinin koronavirüse yakalandığı tespit edildi. Yaklaşık 650 kişinin de evlerinde karantinada olduğu şehirde vatandaşlar evlerine çekildi, sokaklar boş kaldı diyor. Vatandaşlar ne kadar evlerine çekildi, ne kadar uyuyorlar o tartışılır. Dışarı çıkan vatandaşların çoğu ya maske takmıyor ya da taktığı maskeyi alta geçiriyor. Böyleleri de var. Hani sırf ceza yememek için maske takanlar var. Kendi sağlığını düşünmeyip de. Eş dost akrabaya gidenler var. Köylere gidenler var. Ben daha ne diyeyim yani? Ne diyeyim bu millete yani ya? Samsun'da FETÖ'den 5 kişiye gözaltı. Samsun'da FETÖ-PDY ile mücadele kapsamında 5 şahıs gözaltına alınmış. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda FETÖ Silahlı Terör Örgütü kapsamında Samsun Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Samsun Merkezi Terme İlçesi İstanbul Rize illerinde eş zamanlı operasyon yapılmış. ByLock kullandıkları ifade edilen, işte aralarında terör örgütüne müzahir iş yerinde SGK kayıtları olduğu tespit edilen bir aktif öğretmen olmak üzere 5 şüpheli yakalanarak gözaltına alınmış. Olabilir, öğretmenlerden çok var burada FETÖ'cü. Yani onların dershanelerinde çalışan. Bu haber doğrudur. Samsun'da hayvan pazarı açıldı demiş. Samsun Haber.com'da aynı şekilde benim bir arkadaşımın çalıştığı. Samsun'da koronavirüs tedbirleri kapsamında 20 Mart tarihinde kapatılan canlı hayvan pazarları tekrar açılmış. Ne diyeyim yani? Bir de güya koronavirüs tedbirlerine uyuyorlar. Sanki çok mu gerekliydi canlı hayvan pazarı? Hiçbir şey demiyorum ben.
Altın fiyatlarında son duruma bakalım. Altın fiyatlarında son durum 15 Haziran Pazartesi güncel altın fiyatları. Yatırımcılar 15 Haziran Pazartesi günü altın piyasasındaki son durumu takip ediyor. Altına fiyatların ne kadar, işte gram, çeyrek, yarım tam Cumhuriyet altını fiyatları. Tabi bu arada yastık altı yatırımı yapmak isteyen de çok olabilir. Ons altın alışı 1.714.000, alışı satışı da 1.715.000 civarında. Yani altının satış fiyatı bayağı artmış durumda. Tabi yatırımcılar da bu durumda ellerinde altın varsa satacaklardır. Yani şu anda geçmişte çeyrek altını almış olup da şimdi satanlar, şimdi çeyrek altını olanlar bunu da satacaktır ama şu anda çeyrek altını almak mantıklı değil. Şu anda herkes aldığı için. Mustafa Aztopal her ihtimali düşündük demiş. Samsunspor Genel Menajeri Mustafa Aztopal, periyodik aralıklarla testlerden de geçiyoruz. Şu anda diğer takımlar gibi biz de 15 Haziran tarihini, yani bugünü bekliyoruz. Federasyon ligler oynanacak derse çıkıp oynayacağız. Ligler oynanmayacak derse de bir süredir çalışmalarımıza başladığımız transfere hız vereceğiz demiş. Bu arada da alt liglerde de transfer zamanı 1 Temmuz'a alındı. Bunu da belirtmiş olalım. İkinci ligde, alt liglerde de Samsun'a yıldırım düşmüş dün etkili olan yağış nedeniyle. Samsun'da dün etkili olan sağanak yağışla birlikte bir ahıra yıldırım düşmüş. Yıldırım düşmesi sonucu ahırda bulunan 4 büyükbaş hayvan telef olmuş. İlkadım ilçesinde bir ahıra yıldırım düşmüş. Çok geçmiş olsun diyorum. Kaç kulüp oynanmasın demiş. Kulüplerin tercihi merak ediliyordu. 89 takımdan 79'unun oynamak istemediklerine dair bildirim yaptıkları öğrenilmiş. Yani kulüplerin %90'lık bir bölümü benim de aynen tahmin ettiğim gibi tescil edilmesini istiyormuş.
Federasyon 13 Haziran Cuma günü mesai bitimine kadar kendilerine bildirmelerini istemişti. Ancak 15 Haziran'a uzadı. Yani bugüne uzadı. Bugün de herhalde belki mesai saati bitiminden sonra açıklanır. Onunla alakalı da bir video çekebilirim. Kulüplerin tercihi merak ediliyordu. 89 takımdan 79'unun oynamak istemediği dair bildirim yaptıkları belirtildi. Oynansın diyen kulüp sayısı 8'miş. Bunda da oynansın diyenlerin arasında da muhtemelen kırmızı grupta Ankara Demirspor vardır. Çünkü Ankara Demirspor oynarsa direkt çıkma şansı vardı. Şimdi playoff'a kalacak oynamazsa. Ligler tescil edilmesi durumunda da Samsunspor şampiyon olacak. Bakalım artık. Dolardaki son duruma bir bakalım, bir göz atalım. Döviz piyasasında dalgalanma devam ediyor. Yatırımcıların ilgi odağı olan dolarda son durum ne? İşte 15 Haziran dolar ve euro fiyatı. Dolar ve euro fiyatları da aynı şey, aynen bu şekilde. Yani bu sıralarda dolar almak sakıncalı, riskli diyebilirim. Çünkü Amerika'da olan olaylar nedeniyle en yükseği de 8.50 falan. Ya bence mantıklı değil dolar almak. Tabii ben yatırımcı değilim, o yüzden bir şey diyemem ama fındık fiyatlarına bir bakalım. Neyse. Fındık fiyatlarına bir bakalım. Dövizde son durum. Dövizde son durum aynen bu şekilde.
Fındık fiyatlarına bakalım. Fındık fiyatları da aynen şu anda maalesef ki geçen güne oranla biraz düşmüş vaziyette ama yine fındık pahalı gibi. Yani Giresun fındığı bayağı bir pahalı olmuş. 26,5 olmuş. Neyse. Samsun haberi de geçelim. Samsun gazetesine bir bakalım. Sokak sokak koronavirüs haritası. Bakalım. Risk haritası. Evet. Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar uygulamasına getirdiği güncelleme ile kullanıcılar sadece yakın çevresindeki değil, Samsun dahil tüm illerdeki vaka yoğunluğunu görebilecek. Sağlık Bakanlığı'nca hizmete sunulan mobil marketlerden ücretsiz indirilebilen uygulamayla vatandaşlar harita üzerinden yaşadığı bölgenin COVID-19 açısından risk durumunu görebilecekler. Pandemi döneminde bilişim ve teknolojinin sunduğu imkanlardan en üst düzeyde faydalanan ve tüm süreci sağlık bilişim sistemleri üzerinden kontrol ve takip eden Bakanlığın Hayat Eve Sığar mobil uygulamasıyla vatandaşlar hem kendi sağlığını takip edebilecek hem de çevresindeki risk durumunu görebilecek. İşte şuradan bakalım. Evet. Şuradan da görmüş olduğunuz gibi İlkadım ilçesi şu anda Samsun'da en riskli bölge olarak görünüyor maalesef. Onun için vatandaşların dikkatli olması gerekiyor. En risksiz bölgede şu anda Vezirköprü olarak görünüyor. Evet. Ligler tescil edilecek mi bakalım. Göreceğiz.
Bakalım artık liglerin tescil edilip edilmeyeceğini göreceğiz. Santralin zehrini tutacak filtre yok diyor Samsun gazetesi. Biraz AKP tandanslı olmasına rağmen Samsun KMO açıkladı. Santralin zehrini tutacak filtre yok diyor. Çarşamba Eğercili Biyokütle Enerji Santrali ile ilgili olarak yapılan stokiyometrik hesaplamaları açıklayan Kimya Mühendisleri Odası Samsun Şube Başkanı Osman Nuri Pilgir, santralin vahim sonuçlarının olacağını tespit ettik demiş. Bu nedenle ben de katılıyorum. İşte belge de burada. Onun için hele bu da bir de bu koronavirüs döneminde bir de bunun kanserojen riski de var. Kesinlikle bu santralin açılmaması, işletilmemesi lazım çarşambada, yoksa Yeşil Çarşambayı maalesef mahveder. Tekkeköy'e yeni park projesi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, vatandaşların günün yorgunluğunu ve stresini atacakları yepyeni bir parkın inşaatına başladıklarını söyledi. Bu çok güzel haber. Yani bunu yapan AK Partili de olsa, CHP'li de olsa desteklemek lazım. Bu da Samsun'da terör şüphelerine gözaltı diye haber vermiş. DAEŞ'a yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan yabancı uyruklu 8 kişinin gözaltı süreleri uzatılmış. Doğru karar olabilir. Doğru karar. Başka bir de gazete Gerçeğe bakalım. Ne diyor? Kapı açıklama yapıldı. Metro Turizm halka arz oluyor diyor. Metro Holding bağlı olduğu Metro Turizm'in paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmesi için çalışmalara başlandığını duyurdu. Metro Holding %100 iştiraki Metro Turizm'in halka arzı için işlemleri başladığını duyurmuş. KAP'a bildirmiş.
Ne diyelim, hayırlısı olsun. Tabi bu arada Metro Turizm'in Yönetim Kurulu Başkanı Galip Öztürk'ün de Ermenistan'a kaçtığı iddia ediliyor. Bakalım ne olacak? Ne demiş CHP? CHP İl Başkanı Fatih Türkkan, Samsun CHP İl Başkanı, Partisi'nin Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci'ye sahip çıktı. Deveci'nin mazbatasını aldığı günden beri arkasından oyunlar çevrildiğini belirten Türkkan, biz başkanımızı kurda kuşa yem etmeyiz ifadelerini kullandı. Evet, doğru söylüyor. Cemil Deveci'nin de İYİ Parti Necattin Demirtaş'ın arkasından yok FETÖ'cüymüş, yok bilmem neymiş, hepsini arkasından oyunlar çevriliyor. Ama halkımız da bilinçli olursa buna gereken cevabı verecektir diye düşünüyorum. Irak'ta mahsur kalan işçiler memleketi Samsun'a dönmüş. Koronavirüs pandemisi nedeniyle çalışmaya gittikleri Irak'ın Kerbela kentinde mahsur kaldıklarını gazete Gerçeğin gündeme getirdiği, bu gazetenin gündeme getirmiş 17 Samsunlu işçi memleketine dönüş yapmış. Yani koruma altında, olağanüstü tedbirler altında memleketlerine dönüş yapmışlarsa Covid-19 açısından sıkıntı olmaz ama tedbirlerde gevşetmeye gitmişlerse koronavirüs açısından bu durum yine sıkıntı olur. Mehmetçik Samsun'da duygulandırdı demiş. Samsun'da vatani görevini yapan bir asker duygulandıran bir harekete imza attı. Korona nedeniyle tedbir amaçlı karantinada kaldıkları yurtta kaldığı ranza sahibinin gıda malzemelerini zorunlu olarak tükettiğini ifade eden asker bir notla öğrenciye 50 lira bırakmış. Mehmetçik öğrenciye bıraktığı kağıda şu notu yazdı. Merhaba, ben Samsun'da askerim. Bizim bölükten birinde korona testi pozitif çıktığı için bizi 21 gün karantinaya aldılar. Ben bu odada kaldığım süre zarfında senin alttaki dolaptan hazır sularını içtim.
Hazır suların bulunduğu dolapta poşetin içinde bir paket cips, bir paket çekirdek, bir paket krepsi, 7 adet sallama çay ve zencefili kurabiyemi kullandım. Buraya haberimiz olmadan ve zorunlu geldiğimiz için ihtiyaçtan kullandım. Hiçbir kişisel eşyana dokunmadım. Kullandığım malzemelerin ücretini bu kağıtla birlikte çengelli iğneyle tutturdum. İlk geldiğim gün duvarda asılı olan fotoğrafları yurt güvenliği söküp aldım. Bazanın altındaki eşyaları büyük torbalara koyup götürdüler. Hakkını helal et, askerden selamlar. Helal olsun arkadaşım. Benden sana o yurt öğrencisinin adına helal olsun. O yurt öğrencisinin içinde de vatan sevgisi varsa umarım helal etmiştir. Helal olsun. Başka bir haber bakalım. Bu sefer de ulusal haberlere bir göz atalım. Bakan Koca müjdeyi vermiş. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İstanbul'daki sağlık tesislerinden istihdam edilmek üzere KPSS puanına göre ÖSYM tarafından yapılacak merkezi yerleştirme ile 3000 sözleşmeli sağlık personeli alınacakmış. Vay be, bu koronavirüs döneminde bir de nasıl bir tedbir olacaksa artık. Onun da tedbirini umarım almışsınızdır. Almamışsanız yoksa bu vaka sayıları artacak. Başka, karantina onlara yaramamış. Karantina ayrılıkları diyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle televizyon ve müzik dünyasının ünlü çiftleri de kendilerini bir süre evlerine kapattı. Ancak bu zaman zarfı bazı çiftlere yaramadı ve ayrılık kararı almış. Burcu Esmersoy ile Alan Akkol ayrılmış. Sonra kim? Berrak Tüzünağaç'la Berk Suya Batmaz ayrılmış. Kutsi Feyza ile Çıpa ayrılmış. Kutsi ile Çıpa ayrılmış. Aleyna Tilki ile Kadir Güneş ayrılmış. Çok büyük bir haber ya.
Tarkan ve Ebru Gündeş, Kadir Güneş ayrılmış galiba. Aslı Enver'le Kerem Tunçeri ayrılmış. Serdar Ortaç'la Seçil Gür ayrılmış. Çok güzel bir haber. Çok önemli bir haber. Başka? Evet sayın seyirciler, bugünkü haberlerimiz de bu kadar. Evet sayın seyirciler, bugünkü haberlerimiz de bu kadar. Sağlıcakla kalın, like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Evde kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.